Hadi Aras.
Tarık süpersin.
Bu işte.
Devam et.
Top oraya.
Harikasın oğlum. Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşına ver. Devam devam. Hadi Aras.
Haydi.
Hadi Aras.
Düştüler.
Bu ya at.
Harikasın.
Çok güzel. Top verme de güzel. Hadi Aras. Bu.
Bravo.
Aferin Aras. Şu an birinciliği sen aldın. Hadi. Müthiş, müthiş. Hadi Ahmet'im benim.
Evet.
Bu.
Evet.
Hadi Ahmet. Of.
O şapkalı kim öyle?
Hadi Ahmet'im. Hadi Mustafa.
Şimdi.
Bu Mustafa. Şu an harika ama alabiliriz.
Gel artık hemen direğin dibinden.
Evet.
Oh, hemen yapma ya.
Hadi Mustafa. Bunu al Mustafa.
Bu tarafa yak.
Bu. Güzel. Devam devam.
Evet.
Geri geri. Hadi hadi.
Harika oldu. Devam et. Bak topu izleme çok iyi.
Top at Mustafa. Mustafa.
Harikasın. Harika, çabuk topu izleme çok iyi. Harika. Son oğlum son.
Mustafa.
Hadi benim oğlum son. Son. Son.
Of. Hadi Ahmet'im benim. Of. Hadi Ahmet'im. Of.
Evet.
Of.
Harika. Şimdi oldu, süpersin.
Hadi Mustafa. Güzel.
Fatih. Bravo, çabuk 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 çabuk.
Of.
Hızlı geliyorsun, süpersin.
Harika harika. Hadi.
Şimdi.
Hadi. Of. Top at.
Kuzey aynı yapıyor. Bu sefer tamam. Devam et.
At topu. Bak geç kaldığım için ayarlıyorum. Hadi. Hadi Aras.
Tamam mı?
Güzel. Of lan. Of. Hadi Ahmet'im.
Bu sefer uzatıyor. Evet.
Of. At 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 at.
Evet. Uza bakalım. Harikasın be Kuzey ya.
Hadi Ahmet'im benim.
Hadi oğlum hadi. Hadi be.
Güzel.
Bir saat on beş dakika idman yaptınız.
Hadi Aras. Devam devam. Çocuklar topları ayarla. Topları ayarlayın lan. Ayarsızlar top.
Serkan Hoca'nın yanına gelin.
Güzel.